Büyük hurafeleri birkaç örnek sayabilir miyiz?
Ha. Şimdi küçük hurafeler işte merdiven altından geçme falan filan, onların çok fazla da inançla, imanla, itikatla bağları kopmuş, koflaşmış. Öyle ritüel şeklinde devam ediyor. Ama büyük hurafeler dediğimiz şey ise bugün dahi bugünün İslam imanını sakatlayan ve tevhidi düşünceyi, tevhidi imanı maalesef şirke, farkında olmaksızın dahi olsa şirke, şirkin batağını gömen inanç sistemleri. Bugün bizatihi bunu her gün içimizde yaşıyoruz. Televizyonlarımızda karşımıza çıkıyor. Efendim işte biraz önce siz programdan önce anlattınız. İşte bir türbenin önünde bir hanımefendinin trafiği tıkayarak orada şey yapması ve bunun gibi daha nice nice şeyler.
Dua etmesi.
Ama esas itibariyle ben bugün kamufle edilmiş bir şekilde, bir de bugünkü büyük hurafeler küçük hurafelere karşılık bunlar kamufle edilmiş, meşruiyet şeyle <coughs> sokulmuş hurafelerdir.
Çok kısa sayalım hocam neler diye. Bir örnekler üzerine gidelim.
Öbür küçük hurafeler, bakın sayacağım yani 15 tane ben madde, 16 tane madde tespit ettim mesela.
Çok kısa alalım.
Yüzlerce var yani, sadece 16 değil.
Bugün şu, bir,
Hurafe çok.
Kur'an'ı ölülere okuma, sevabını ruhlara gönderme adeti. Bu bugün Kur'an'la bizim ilişkimizi
Kötü bir yerden girdi hocam ya.
Bence onun için tam
perişan perişan eden ve Kur'an'ı, bir dakika efendim biz
Peki ona ben hemen bir şey söyleyeceğim.
bunun
Bunu 15.
Kur'an'ın ölülere okunması.
zararı ne hocam? Bir saniye. Hayır hayır. Mesela tamam öyle bir şeyden girdiniz de.
biraz önce ne konuştuk? Dedik ki kimse kimseye müdahale etmesin.
Müfit hocam şey yapalım.
Senin zamanın geldiği zaman Müfitçiğim konuşursun.
Tamam. Kakafoni olmasın. Aha.
Peki hocam şimdi mesela izleyici bu verdiğiniz örnek üzerine şunu söyleyecek.
Tamam.
Diyecek ki tamam ne zararı var? Ben okuyorum da ne zararı var?
Zararı çok hocam.
Ya bu Kur'an'a bundan daha büyük hakaret olabilir mi? Ölü kitabı yaptınız siz kitabı. Yasin suresinde Allah Teala ve ölü suresi yaptığımız bu surede Hazreti Allah Teala diyor ki ey peygamber, sana bu kitabı ölülere değil, parantez içinde diyor, dirileri uyarasın diye gönderdik. Şimdi hani Mehmet Okuyan hocamızın çok güzel esprileri var. Bunlardan bir tanesi de şudur. Kendisine selam ediyorum buradan. Diyor ki yani ölülere Kur'an okumak trafik kazasında ölmüş bir kişiye trafik kazalarını hatırlatmaya benzer. Adam ölmüş, gelmiş başına diyorsunuz ki kırmızıda geçme. Evet, güzel. Dönerken sinyal ver. Efendim, hız yapma, yakın takipte bulunma. Şimdi adam ölmüş, Allah'ın rahmetine, vasi rahmetine tevdi eylenmiş, edilmiş bir kişiye gelip efendim namazı şöyle kıl, Orucu şöyle tut, hilali gördüğün zaman oruca başla demenin ona gönderilmiş olsa dahi sevabı, bunun ne faydası var?
Bir virgül.
Böyle.
Mesela hocam şöyle bir soru sorsa birisi size.
Yok sormayalım hocam. Reklamdan sonra soralım. Reklam zaman...
Çok kısa.
Tamam.
Namazda Ebu Leheb'in eli kurusun diye okumanın ne anlamı var? Sizin şeyden gidince hocam, mantıktan gidince.
Reklamdan sonra cevaplayalım. Sevgili seyirciler kısa bir ara.
Tamam, cevaplayalım. Evet, yani ben buna itiraz edeceğim hocam.
Kısa bir aradan sonra karşınızdayız.
Yani itiraz hakkımız var değil mi?
Evet sevgili seyirciler, Yeni Bakışlar devam ediyor. Hurafe etiketiyle sorularınız, görüşleriniz gelmeye devam ediyor. Oldukça çok soru var. Tabii tartışmalı bir konu. Şimdi Muhammed Hocam, birincisi benim sorduğum soru. İkincisi Mustafa Hoca'nın sorduğu soru.
Birincisi sizin sorunuz.
Yani ben dedim ki adam okuyor, ne zararı var?
Evet.
Hocam da dedi ki işte Ebu Leheb mi?
Evet.
Onunla ilgili süreyi namazda okumanın.
Yani zarar konusunda söyledim. Yani Allah'ın kitabı ölülere gönderilmiş bir kitap değil. Siz hayatın kitabını ölü kitabına dönüştürmeye çalışırsanız bundan daha büyük zarar olabilir mi? Allah Resulü kitabında diyor ki, Kur'an'da Allah Resulü'nün diliyle Allah Teala diyor ki, Ya Rabbi bu kavmimden şikayetçiyim çünkü bu kavmim Kur'an'ı mehcur kıldı diyor. Şimdi ne demek mehcur kıldı? Kur'an'ı terk etti. Kur'an'dan uzaklaştı. Kur'an'ın geliş esprisini tamamen terk etti. Ölülere okudu. İşte ölülere okuma olayını ben şurada açık herkese de söyleyeyim, açsınlar. Google'a yazsınlar. Uygurlarda sevap tevcihi adeti ve İslamlıktaki mevlid duası. Profesör Şinasi Tekin. 30 yıl önce yazılmış bir yazıdır bu. Ve burada bu sevap tevcihi adetinin kesinlikle İslam'la hiçbir alakasının olmadığını, bunun Budist, Burkancı Türklerin Budizm döneminde vakıf işiyle ilgili çalışan kişilere, mesela işte Budist metinlerini yazan veya okuyan kişilerin oradan hasıl olan sevabı birinci ruha, ikinci ruha, oradaki insanlara, vakıfçının ruhuna ve civardaki insanların ruhlarına sevabını gönderme adeti diyor ki Şinasi Tekin merhum.
Peki Mustafa Hocam'ın sorusu?
Bu diyor Müslüman olduktan sonra Budist Türkler bu adeti Kur'an ve Mevlid üzerinden devam ettirdiler. Şimdi siz bunun ne zararı var falan derseniz ayrı bir olay, onu tartışırız.
Tamam. Mustafa Hoca'nın sorusu?
İkincisi yani Tebbet ya da Ebi Leheb, yani Ebu Leheb'in eri kurusun.
Ve evet.
Bu Kur'an'da ki bu sure namazda okunur mu? Bence okunmaz, okunmaması gerekir. Neden? Yani Kur'an namazda okunmak için, özellikle namazda okunmak için de gönderilmiş bir kitap ya.
Bir saniye hocam, namaz, bir saniye Kur'an yani süre olan namazda ne okursunuz?
Hayatın kitabı. Bana göre namazda dua formundaki ayetler okunmalıdır.
Kur'an ideolojik doktrin mi?
Evet, Kur'an Yani orada çünkü Allah, salat zaten dua demektir. Bir anlamı da salatın duadır. Allah'a yakarıyorsunuz. Allah ile irtibatınızı kuruyorsunuz ve Ya Rabbi, Fatiha başta en başta bir duadır.
Kur'an sureleri okusun deniyor hocam. Yani burada dediğiniz namaz formundaki sureleri ayrı bir kategoriye mi koymak gerekiyor?
Şimdi Kur'an'da diyor ki namazdan kolayınıza geleni okuyun Kur'an'dan, değil mi?
Tamam.
Biz de Kur'an'dan kolayımıza geleni okuruz. Yani orada tebbet yeda ebi lehebin ve teb ayetini okusak da olur, okumasak da olur. Yani buradan bir çelişki bulmaya <laughs> çalışmasın hocamız. Benim dediğim ayrı bir şey.
Müfit Bey'e gelmeyeceğim de. Tamam.
Benim
Niye sordunuz hocam?
Hocam okunmasın ifadesi biraz
Hocam ben şunun için sordum.
dediğim, ben bitireyim bir dakika.
Bakın.
Yok, bir saniye hocam. Niye sordunuz?
Ben şunun için sordum. Yani gelenekte hakim kabul görmüş bir anlayış var. Kur'an okununca alınır, bir meblağ, sevap oluşur, bu götürülür, mezardaki insana ulaştırılır anlayışındaki abartıyla bu abartılı uygulamaya verilen tepkinin de abartılı olduğunu, burada bir itidal çizgisinin korunması gerektiğini vurguladım.
denir. Evet.
O da şudur. Biz Kur'an okurken oradaki zatın ruhuna paket halinde sevap göndermiyoruz. Hepimiz canlımız da ölümüz de Allahu Teala'nın rahmetine muhtaç varlıklarız. Biz istirhamda bulunuyoruz. Söz gelimi beni yetiştirmiş bir annem var. Bugünlere getirmiş ve Allah'ın rahmetine muhtaç şu anda ölmüş. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten derken veya Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab dediğimizde bu hem ayettir hem de Rabbim beni, anne babamı ve sair bütün mümin ve müminatı bağışla diyoruz. Bu müminlerin bağışlanması için bakın ayet okuduk. Allah'tan da bağışla diye istirhamda bulunuyoruz.
Ama hocam,
Bu insanların illa hayatta mı olması gerekiyor?
ama orada
İkincisi Rabbena fir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Bu da ayettir. Biz Cenab-ı Hakk'ın kelamını vesile kılarak onun rahmetinden istirhamda bulunuyoruz. Namazdaki okuduğumuz mantık da şudur.
ama Mustafa hocam beni burada benim söylemediğimi bana söyletiyorsunuz yalnız.
Fıkıh ulemasının işin hocam bir saniye.
Bakın burada ben dua edilmesin demiyorum.
Hocam müsaade ederseniz ondan sonra hocam.
Ama bir dakika şimdi bakın. Siz benim söylediğim okuduğumuz kitabın anlamını da bilmeden ondan umulan sevabı ölülere göndermekle buradaki Rabbena atina duasını söylemek ayrı ayrı şeyler.
Hocam bakın ben ne dedim? İtidal dedim bakın itidal.
Ha.
Yani bizi 40 katır mı 40 satır mıya getirmeyin. Yani oradaki bir yanlış uygulamanın tepkisi bunu sil süpür şeklinde olmamalıdır. Bir de şunu söyleyeyim.
Peki.
Fakra'u ma teyassara minel Kur'an ifadesindeki Kur'an İnne Kur'anel Fecri'deki Kur'an'dır. Yani namazdır. Gece namazıdır o. Fıkıhçılar her şeyi formalist bir kalıpla izah etmek istedikleri için yani Ebu Leheb'den bahseden surede okunabilir falan. Ama işin ruhuna uygun olanı Rabbena ve Rabbi diye başlayan ve münacaat halini ifade eden sureleri okumak elbette ki namazda daha evladır, daha güzeldir. Onu anlatmak istedim.
Nevzat Bey, çok zorunlu şunu söylemek zorundayım.
Evet. Evet.
İslam bugün gelmiş, yeni nazil olmuş Kur'an, nerede ne okunacak, bununla alakalı insanların görüş ortaya koyacağı bir din değildir. 14 asırlık geçmiş olan muhteşem bir kültürel ve dini mirasa karşı karşıyayız. Bu dinin uleması, mensupları, samimi insanları çok iyi niyetlerle Kur'an'a bakarak, peygambere bakarak namazda ne okunur, nasıl dua edilir bunları ortaya koymuşlar. Şimdi Nurdoğan Bey diyor ki Tebbet Yeda suresi bana göre diyor Kur'an'da işte namazda okunması gerekmez diyor, okunmaz diyor. Şimdi bu Nurdoğan Bey'in okunmayabilir, hadi öyle diyelim.
Okunmaz demedim. Okunmaz demedim.
Şimdi bu Nurdoğan Bey'in kendi has görüşü olabilir ama şunu altını çizmek zorundayız. İslam 14 asırlık bir geçmişe sahiptir. Bugün dünyanın %23-24'ü Müslümandır. Bu dinle kendisini donatmaktadır. Elbette zaaflarımız, daha iyi ulaşmaya dönük, kendimizi sorgulamaya dönük yönlerimiz var. Fakat yepyeni anlayışlar, şarj anlayışları burada, bu Ramazan'da söyleyerek zihinleri teşviş etmemek lazım diye ben ifade etmek istiyorum.
Müfit Bey, şimdi
Yani hurafe noktasındaki bu örneklem biraz
Bir dakika, evet.
Yani hocam diyorsunuz ki siz bırakın bu millet hurafelerle uyuyor, uyusun,
sıkıntılı oldu. Evet.
Hurafe değil, bu hurafe değil sevgili hocam.
teşviş olmasın ya, yapmayın hocam Allah'ını severseniz.
Tebbet dediği siz kendi hayatınızı irtibatlandırabilirsiniz.
Bu millet bu anlayışla bugün İslam alemi kan deryasına dönmüştür.
Kur'an'ın her ayeti, her cümlesi, her herkese her zaman dipdiri manalar verir.
Aklını kullanmadan, tamam mı?
Tebbet dediği niçin siz sadece tarihin bir dönemiyle irtibatlandırıyorsunuz?
Bu hurafeleri din edinmiş, siz de ona bir ilahiyatçı olarak onaylıyorsunuz. Bu hurafeleri din edinmeyi onaylıyorsunuz.
Sizin şahsi anlayışınız eyvallah. Ama bu din yeni nazil olmadı. Kur'an
peki.
Yapmayın.
yeni nazil olmadı, onun altını çizmek zorundayız.
Peki Müfit Bey.
Şaz maz bunlar boş laflar hocam, kusura bakmayın.
Tamam. Müfit Bey.
Sizin dedikleriniz boş hocam.
Müfit
Şaz ne demektir?
Siz kusura bakmayın lütfen.
neyse bir saniye. Şimdi.
Bir dakika, bir dakika.
İşinize gelmeyen şeyi şaz diye nitelendiriyorsunuz, öyle mi?
Şaz değil mi? Şu ana kadar İslam alimleri söylüyor.
Ne demek? Bunun ölçüsü ne? Bana şazın ölçüsünü söyler misiniz?
Şu ana kadar söylüyor.
Şazın ölçüsünü söyler misiniz bana?
Şu ana kadar İslam dünyasında alimler, fakihler, müfessirler, muhaddisler,
Nevzat Bey, bir cümle söyleyeyim bu konuda.
Tabii hocam.
Hepsi ihanet mi etti?
bu dinin samimi mensupları sizin dediğiniz niçin söylemediler?
Hepsi ihanet mi etti dine?
Hepsi yanlışta mıydı? Böyle bir şeyin altı bu ifade edilebilir mi?
Hepsi akidevi olarak şirk ve dalalette miydi Allah aşkına ya?
Sanki geçmiş İslam uleması her hususta ittifak etmişler, öyle mi?
Peki. Hayır, Müfit Bey konuşmadı hiç.
Ama bu bahsettiğiniz konu öyle değil sevgili hocam, bakın.
Hepsi ittifak etmişler. Ama sizin konunuzda ittifak...
Hayır, elbette ihtilaf var ama bahsettiğiniz konu o değil.
He? He?
Yani biz namazda Kur'an'ın her yerini okuyabiliriz. Kur'an'ın her ayeti, kısa anlatılan ayetler dahil bugüne dönük mesajlar verir.
İlyas Bey, bakın konumuz namazda okunma meselesi değil. Onu oraya çekmeyin.
Ayrı bir olay. Siz oraya atıf yaptığınız için tavsiye etmek istedim.
Ben size bir şey sorayım ben.
Burada iktifa ediyorum hocam.
Oradan çıkalım mı? Oradan
Çıkalım
Çıkalım.
Bir şey sorup bırakacağım.
çıkalım. Çıkalım.
Bir dakika.
Hayır.
Hazreti Peygamber'in,
Buradan çıkalım hocam.
Bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
bakın bu dini bize getiren, ulaştıran elçi, Resul, peygamber olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında Kur'an'ın bir tek örneğini gösterir misiniz?
Müfitçim sana geldim.
Ölünün arkasından hatim indirilerek sevabının ona gönderildiğine dair bir tek örnek gösterin.
Hocam bunu Müfit Bey konuşacak. Ben de sıra gelince konuşacağım. Ben deminki konuyla ilgili bir şey daha söylüyorum.
Var mı hocam? Söyleyin açık net.
Hazreti Peygamber baştan sona biz biliyoruz namazda hangi sure okuduğunu. Ben halen oradayım.
Hala namazdan
Bakara'yı
Tamam.
bahsediyorsun.
okudu, Ali İmran'ı
Şimdi o
Evet.
okudu.
soruyu alalım.
Dolayısıyla bir ayrım yoktu.
Tamam. O soru tamam, onu soralım.
Ama deminki sorunuz önemli. Onu Müfit Bey
Hocam
Hocam çok çok kısa bir ek yapın.
cevaplandıracak. Ben de yeri geldiği zaman fikrimi paylaşacağım.
Müfit Bey'e söz veremedim daha.
Müfit Bey bir cümle, kusura bakmayın.
Ha. Tam bir cümle hocam.
Şimdi hocamın sanki ölüler arkasında okunmasıyla namazda okunma meselesi biraz karıştı. Hocam namazda Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla ilgili yani şu sureler veya ayetler konusunda seçmeci davranmanın hiçbir sağlıklı bir tabanı yok.
Ya ben seçmeci davranmıyorum.
Onun için öyle bir sonuç çıktı.
Yani ama
Yani Kur'an-ı Kerim'in, hocam Kur'an-ı Kerim'in, yani onu
Öyle bir sonuç çıktı hocam. Çıktı.
yapmayın.
düzeltelim belki.
Hayır. Şimdi
Kur'an-ı
Hurafe örneği
çıkalım.
Kerim'in
çok kötü bir yerden başladı hocam.
Ha, tamam, oradan çıkıyoruz.
hocam Kur'an-ı Kerim'in tüm ayetleri, tüm sureleri namazda okunmalıdır, okunabilir.
Müfit Bey.